Lan bizim kapıcı medeni bile bizi görse <laughs> medeni olmayan bir yeriyle güler vallahi ya. Efendim.
Kemal Bey?
Buyurun benim.
He, ben Cazibe.
Mencazibe ne derken?
He, Cazibe. Gül Hanım'dan almışım numarası. Yarın nikah kıyacağız ya. Nikahtan önce erimle beraber bir cenk etmek isterim.
Aa, evet evet. Ay, tamam pardon ya. Siz benim yarın şey yapacağım kadınsınız değil mi? Doğru. <laughs>
Şey yapma mı? Utandırırsınız beni Kemal Bey.
Aa, hayır hayır yani yanlış anladınız. Yani yarın evleneceğim kadın demek istemişim. Yani istemirem ya da öyle demişim ben.
He, ben oyam Cazibe. Gül Hanım sizin fotoğrafınızı göstermiş ben. Gerçekten de çok yaşlı bir erkeksiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim ama yani bunların bir önemi yok sonuçta. Kağıt üstünde bir nikah bu ya.
Yani olur mu efendim? Kağıt üstünde başlar, belki de sonra yatakta devam eder Kemal Bey.
Yatak derken anlamadım. Ne demek istiyorsunuz? Vallahi tam anlayamadım.
Kemal Bey o kadar pul saymışım. Ya tadınıza bakma hakkım değil midir?
Dadıma mı bakmak? Cazibe Hanım neler söylüyorsunuz? Lütfen çok rica ediyorum. Yani ben şu anda biraz meşgulüm. <laughs> Hadi kapatalım da yarın nikah dairesinde görüşürüz, olur mu?
Oy, kapatmayın Kemal Bey. Şu an üstümde ne var bilir misiniz?
Bilmiyorum ne var ama yani bu da beni pek fazla ilgilendirmiyor ya. Niye bunları soruyorsunuz? Pek anlamadım yani.
Peki Kemal Bey, o zaman sizin üzerinizde ne var?
Yani ne, hanımefendi çok rica ediyorum. Ne diyorsunuz siz ya? Ne demek üzerimde ne var falan. Lan kadın sapık çıktı ya. Lütfen lütfen kapatmam lazım. Çok meşgulüm ya.
Aa Kemal Bey, üzüyorsunuz beni. Lütfen gömleğinizi çıkartır mısınız?
Gömleğim oldu oldu tabii ya. Hanımefendi ne diyorsunuz siz? Ne demek gömleğinizi falan çıkartın ya? Lütfen lütfen. Tövbe estağfurullah. Ben sizin bildiğiniz erkeklerden değilim. Kapatmak zorundayım lütfen. Hadi lütfen lütfen lütfen. Aa, nelere karıştık be? Gel. Ha gel ha, Barış. Gel abi gel gel. Bu Cazibe denen manyak sapık çıktı ya. Azeri kızı sapık çıktı. Üzerinde ne var diyor, gömleğini çıkart diyor bana. Hemen iptal ediyoruz her şeyi, her şeyi.
Aa, Kemal Bey, beni çok kırıyorsunuz. Yani bir rica ettim gömleğinizi bile çıkarmıyorsunuz benim için.
Lan Barış!
<laughs> Nasıl yuttun ama? <laughs>
Allah belanı versin senin ya. Geri zekalı. Böyle şaka mı yapılır?
Oğlum ne var lan? Motivasyon amaçlı yaptım oğlum. Yarın gerdeğe gireceksin ya, o yüzden.
Abi bir sus. Hasta mısın sen ya? Ya bir duyan olduysa?
Yok be oğlum, demin orada kimse yoktu, sekreter mekreter.
Hulusi Bey.
Şimdi Kemal Bey ben şey diyordum. Böyle not defterine gibi benzeyen laptoplar var biz. Oo. Hulusi Bey hoş geldiniz efendim.
Kemal, beni sormuşsun.
Çiğ köfte malzemesi almak için dışarı çıkmıştım. Hayrola, bir durum mu var?
Efendim niye siz zahmet ettiniz? Ben gelirdim estağfurullah. Efendim yarın için biz bir izin isteyecektik de.
İzin mi? Ne için?
Şey için yani.
Nikah için efendim.
Yani nikah. <laughs> Nikah için derken efendim yani bizim değil tabii ki. Bir arkadaşımızın, yakın bir arkadaşımızın nikahı için.
Nikah, evleniyor. Ne yapalım? Mukadderat. Hepimizin gideceği yer orası değil mi?
Yahşi Cazibe.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için sen.